Evet arkadaşlar. Çıkart bakalım dilini. Senin isim neydi bu arada?
Simge.
Simge. Çıkart çıkart. Evet, Simge arkadaşımızın dil dilimiyle beraberiz. Şey yapma Simge. Şimdi başlayacağım ya. Dilini artık içeri alma, olur mu?
Tamam ama refleks olarak çekersem.
Çekemezsin zaten. Ben zaten başı geleceğim zaman sana söyleyeceğim bunu, tamam mı? Ama şu anda hazırlık yapıyorum, tamam mı? Heh. Şimdi alttan bakacağım. Tamam mı? Çıkart Simge. Şu yerini ayarlamam gerekiyor ya. Bir bakıyorum şu anda. Simge bitti. Geldim. Bu kadar. Sakin. Evet, şu anda Simge konuşamıyor ama çıkart dilini bir piercing'e geçireceğim. Diyor ki al içeri. Ha, böyle dursun diyor. Topu takacağım sadece. Simge diyor ki lan ben <laughs> bunun için mi bu kadar korktum diyor. E Simge küçükken kaç yaşındaydı? Kapat ağzını.
Bu kadar mı? <laughs>
Kaç dedi? on iki, iki dedim, normal değil mi?
Aha.